Sevgili öğrencilerim, hayırlı günler diliyorum hepinize. Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yapmış olduğu online deneme sınavının Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi sorularının çözümü için birlikteyiz. Ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi öğretmeni Sümeyye İncearık. Hemen birinci sorudan başlayalım sevgili öğrencilerim. Bakalım bize soru kökünde ne diyor? Verilen metin için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir diyor bakın. Paragrafı okuyacağız ve en uygun başlığı aşağıdaki seçeneklerden bulacağız. Bakalım paragrafımıza. Maddi yönüyle beslenme, giyinme, barınma ve dinlenme gibi ihtiyacı olan insanın manevi açıdan da güvenme, bağlanma, inanma gibi ihtiyaçları vardır. İnsanın biyolojik ihtiyaçları nasıl doğuştan geliyorsa manevi ihtiyaçları da doğuştandır. Şimdi burada bakın buraya kadar tamamını okumadık ama bireyden bahsediyor değil mi? Bireyin bazı ihtiyaçlarından, maddi ve manevi ihtiyaçlarından bahsediyor. Bakalım paragrafın tamamına. Bu yönüyle insandaki inanma ihtiyacı fıtridir. Fıtri kelimesini bilelim. Fıtri, fıtrattan geliyor, yaratılış demektir kelime anlamı olarak. Yani bizim doğuştan getirdiğimiz bazı özelliklerimizdir. Bunlar inanmak gibi, güvenmek gibi, bağlanmak gibi. İnsanda her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma, ondan yardım isteme eğilimi vardır. İşte din insanların bu istek ve ihtiyaçlarını en iyi karşılayan unsurdur. Sevgili öğrenciler, paragrafa genel olarak baktığımızda ne gördük? Bireyden bahsediyor değil mi? Birey ve din arasındaki bir ilişkiden bahsedilmiş. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde var bu? C seçeneğinde var. O zaman ne diyoruz birinci soruya? C seçeneği diyoruz. İkinci sorumuzda hangi öğrencinin söylediği ayet diğerlerinden farklı bir evrensel yasaya delil gösterilebilir diyor. Sevgili öğrencilerim bakalım Ayşe hangi yasadan bahsetmiş? Bir damla sudan onu yarattı da onu ölçülü bir biçime koydu. İnsanın yaratılışı hangi yasayla ilgiliydi çocuklar? Biyolojik yasayla ilgiliydi değil mi? Hemen belirtelim. Mehmet ne demiş? Biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik. Burada bitkilerin çoğalmasını hatırlayalım. Bazı bitkilerin tohumunu ekiyoruz, bazı bitkilerin fidan olarak ekiyoruz, büyüyor. Bazı bitkiler de rüzgarların aşılayıcı özelliğinden çoğalıyordu değil mi? Ormanlar gibi. O zaman bu da neyle ilgili? Biyolojik yasayla ilgili, bitkilerin çoğalmasıyla ilgili olduğuna göre.
Fatih'e bakalım. Öyle bir fitneden sakının ki geldiği zaman içinizden sadece zulmedenlere dokunmaz, herkesi kuşatır. Şimdi burada toplumun bir etkilenmesinden bahsediliyor değil mi? Kötülüğü yapan değil de toplum etkileniyor diyor. Bu hangi yasayla ilgiliydi sevgili öğrencilerim? Toplumsal yasayla ilgiliydi. Hemen belirtelim şöyle. Zeynep ne demiş? İşte bunlardan bir kısmı karnı üzerinde sürünür, kimi iki ayak üzerinde yürür, kimisi de dört ayak üzerinde yürür. Şimdi hayvanların yaratılmasından bahsederken derslerimizde biz bazı hayvanların sürünerek yaşamlarını sürdürdüğünden, bazı hayvanların iki ayaklı, bazılarının dört ayaklı yaratıldığından da bahsetmiştik. Canlıların farklı özellikle, nitelikte yaratılması da hangi yasayla ilgiliydi? Biyolojik yasayla ilgiliydi. Hangisi farklıydı? Bakın bunu bulacağız değil mi? Farklı olanı o zaman Fatih söylemiş, toplumsal yasa. Hangi cevap seçeneğinde var? B seçeneğimizde doğru cevabı görebiliyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Musa'nın hayatıyla ilgili ayetlerden değildir diyor bakın. O zaman yukarıda da kısa bir bilgi verilmiş. Kur'an-ı Kerim'de 25 peygamberin adı geçmekte olup ismi en fazla geçen peygamber Hz. Musa'dır diyor. Hz. Musa ile ilgili olmayan ayeti bulacağız. A seçeneğine bakalım. Annesine onu emzir. Başına bir şey gelmesinden korktuğun zaman onu hemen denize bırak. Bu ayet bize hemen Hz. Musa'yı hatırlattı değil mi? Evet, çünkü Firavun ne yapıyordu? Erkek çocuklarını öldürüyor, kız çocuklarını sağ bırakıyordu. O yüzden annesine Yüce Allah onu emzir ve başına bir şey gelmesinden korktuğun zaman onu denize bırak diye ilham etti. Evet, ilham ettik diyor bakın. B seçeneğine bakalım. O zaman A seçeneği Hz. Musa ile ilgili değil mi? Evet, şöyle bir işaret koyalım tekrar dönmemek adına. B seçeneğine bakalım. Firavun'un adamlarından sizi kurtarmıştık. Firavun'la mücadelesi Kur'an-ı Kerim'de ön planda olan Firavun'la mücadele eden peygamber kim? Hz. Musa. Hemen buradan bir ipucu yakalıyoruz değil mi? Bu da Hz. Musa ile ilgili. C seçeneğine bakalım. Değneğini yere at. Ve değneğini yere attı. Onu bir yılanmış gibi süratle hareket eder görünce arkasına bakmadan dönüp kaçtı. Yine bu da Hz. Musa'ya verilen mucizelerden bir tanesi. O zaman bunu da doğru olarak kabul ettik. Şöyle tikleyelim.
Dördüncü D seçeneğine baktığımızda ey kavmim ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. Şimdi ölçü ve tartının adaletle yapması yine kitabımızda bahsedilen bir peygamberi hatırlatıyor bize, öyle değil mi? Hangi peygamberi hatırlatıyor sevgili öğrencilerim bu? Hazreti Şuayb'ı. O zaman D seçeneğine ne diyoruz? Hazreti Musa ile ilgili değildir diyoruz. Dördüncü sorumuzda verilen metin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle daha çok ilişkilendirilebilir diyor. Bakalım hemen metnimize. İnsan akıl sayesinde iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı birbirinden ayırt eder. Tercihleriyle de aklın ortaya koyduğu iyi veya kötüden, doğru veya yanlıştan istediğine yönelir. Akıllı ve tercihte bulunabilen insan davranışlarında tamamen özgürdür. Bakın genel olarak insanın bir tercihinden bahsedilmiş. Ayetlere bakalım. Allah hiçbir kimseye gücünün yetmediği bir şeyle yükümlü kılmaz. Lehinde olanı da kendi kazandığıdır. Aleyhinde olanı da kendi kazandığıdır. Hani kim iyiliği seçerse kendi lehine, kim de kötülüğü seçerse kendi aleyhinedir. Seçim bakın yine bir irade söz konusu değil mi? İkinci ayetimize bakalım. Dinde zorlama yoktur. Doğru eğriden açıkça ayrılmıştır. Artık kim sahte tanrıları reddeder? Reddetmek bir seçimdir değil mi? Ya da Allah'a inanırsa, bakın inanmak, bu da inanırsa, bu da bir seçimdir. Demek ki bu ayetlerde iradeden bahsediliyor. Peki insanın iradesinden bahsediliyor değil mi burada? İnsanın iradesinin adı neydi sevgili öğrencilerim? Cüz'i iradeydi. Cüz'i iradede hangi seçenekte karşımıza çıkıyor? A seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Beşinci sorumuzda muhabir ile vatandaş arasında geçen bir konuşma var. Sorumuz bize diyor ki, buna göre vatandaş aşağıdaki kavramlardan hangisini yanlış anlamıştır? Bakalım muhabir ne demiş? Salgın döneminde hiçbir önlem almadan dışarı çıkmışsınız. Bu durum hayatınız için tehlikeli değil mi? Vatandaş ne diyor? Ne fark eder ki? Ölüm Allah'tan, tedbir alsak da almasak da önemli değil. Sevgili öğrencilerim, bu doğru bir cümle mi? Hayır. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Ben tedbirimi almadan nasıl olsa Allah benim için neyi takdir etmişse o olur dersem ben doğru bir kader anlayışına sahip olur muyum? Olamam değil mi? Peki kader anlayışının alt başlıkları vardı. Kaderle ilgili olan kavramlardan biri de tevekküldü. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan, tevekkülle ilgiliydi değil mi? Korona bize bulaşmaz. Bulaşsa da kaderimizde bu varmış demek doğru bir tevekkül anlayışı mıydı sevgili öğrencilerim? Tabii ki değildi değil mi? O zaman cevaba ne diyoruz? B seçeneği diyoruz. Bu vatandaşımız tevekkülü yanlış anlamıştır diyoruz.
Altıncı sorumuzda verilen hadiste dikkat çekilen ortak mesaj aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen hadislerimize bakalım. Kim darda kalan borçluya zaman tanırsa, alacağının tamamını veya bir kısmını borçluya bağışlarsa, Allah onu kıyamete kadar hiçbir gölgenin olmadığı günde kendi arşının gölgesinde gölgelendirecektir diyor. Yardımlaşma ve paylaşmadan bahsediyor değil mi? Evet, ikinci hadisimizde ne diyor? Çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy, sonra da komşularını gözden geçir ve gerekli gördüklerini güzel bir şekilde ikram et. Ortak mesaj olarak C seçeneğindeki İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmayı teşvik etmesine ulaşabilir miyiz sevgili öğrencilerim? Ulaşabiliriz değil mi? Evet, o zaman 6. soruya da C seçeneği diyoruz. 7. sorumuza gelince yukarıdaki dörtlük İslam'ın korunmasına önem verdiği temel ilkelerden hangisiyle doğrudan ilgilidir? İslam'ın korunmasını hedeflediği 5 temel ilke vardır. Bu dörtlüğün hangisiyle ilgili olduğunu soruyor bize. Haşa unuttuk seni, putlar diktik ağaçtan. Put deyince, görünce burada hemen ne aklımıza gelecek? Dinin korunmasına engeldi değil mi? Puta tapıcılık. Evet. İlah yaptık öleni, ölenden medet ummak. İşte türbelerde gidip kurban kesmek, mum yakmak, bez bağlamak gibi değil mi? İlah yaptık öleni, medet umduk naaştan. Naaştan medet ummak. Bütün bunlar İslam'ın korunmasına önem verdiği temel ilkelerden hangisiyle doğrudan ilgiliydi? Tabii ki A seçeneğinde belirtilen dinin korunmasıyla ilgiliydi sevgili öğrencilerim. 8. sorumuzda Konyalı pazarcıların yaptıkları bu davranış bu kavramlardan hangileriyle ilgilidir diyor bize. Bakalım Konyalı pazarcılar ne yapmışlar? İhtiyaç sahibi vatandaşlar için pazarda bir alan oluşturmuşlar. Konya'da bir semt pazarında poşetlerle sebze ve meyvelerin konulduğu alana ücretsiz ihtiyacı olan alsın notu bırakılarak toplumsal dayanışmanın güzel örneklerinden biri verildi. Peki bu davranış bu kavramlardan sadakaya girer mi? Girer değil mi? Miktar belli değil, alan belli değil, veren belli değil, zaman belli değil. Sadakaya girer. İnfak neydi? Allah rızası için yaptığımız her türlü harcamaydı. O zaman infak da olur. Sadaka-i cariyeye girer mi sevgili öğrencilerim? Tabii ki hayır değil mi? Sadaka-i cariye sürekli sadaka demekti. İnsanların yararına yapılan, sürekli insanların ondan yararlandığı bir hayır kurumu yapmak, işte ya da hayırlı bir evlat yetiştirmek, bir icatta bulunmaktı. Bunlar sadaka-i cariyeydi. O zaman sadaka ve infakın bir arada bulunduğu seçenek hangisinde var? B seçeneğinde. 1 ve 2. kavramlar. O zaman 8. sorumuza ne diyoruz? B seçeneği diyoruz.
9. sorumuzda buna göre altı çizili ifadelerden hangisi Allah'ın aşağıda verilen isimlerinden birini karşılamaz? Şimdi sevgili öğrencilerim bakalım, sadece altı çizili olan kelimeler üzerinde duralım. Ayetel Kürsi'nin anlamını tamamen vermiş ama bazı kelimelerin altını çizmiş. Diridir. Diri ne demekti? Hay demekti değil mi? Hay var mı aşağıda? Yok, verilmemiş. Bütün varlığın idaresini yürüten ne demekti? Gayyum, el kayyum demekti değil mi? O zaman bunu karşılar. Altı çizili bölüm. Yüce. Sonunu hatırlayalım. Ve huvel aliyyül azim. Ali yüce demekti değil mi? Bakın Aliyun B seçeneğinde. Azim büyük demekti. Yine altı çizili kavramlardan birini karşılıyor. Ama el hak Ayetel Kürsi içerisinde geçen Allah'ın isimlerinden biri mi? Tabii ki değil. O zaman ne diyoruz? 9. sorumuza da D seçeneği diyoruz sevgili öğrencilerim. Gelelim son sorumuza. 10. sorumuzda buna göre etkinliği doğru yapan öğrenci kimdir diyor bize. Ne etkinliği var soruda? Malların nisap miktarları verilmiş değil mi? Hangi öğrencinin nisap miktarlarını doğru söylediğini istiyor bizden. Bakalım hemen. Ali ne demiş? Nakit para ve altının nisap miktarı 40'ta 1'dir demiş. Doğru mu sevgili öğrencilerim? Doğru değil mi? Evet, doğru diyoruz buna. Toprak ürünlerine 5'te 1 demiş. Doğru mu bu? Hayır. Neydi toprak ürünleri? Bir hatırlayalım mı? 10'da 1 ya da 20'de 1. İki şekilde verilebiliyordu. O zaman hemen Ali'yi eledik mi? Hiç zaman kaybetmeyelim diğerlerine bakarak. Beyza'ya bakalım. Nakit para ve altına 30'da 1 demiş. Ama yukarıda Ali 40'ta 1 demişti. Buna doğru demiştik değil mi? O halde nakit para ve altının nisap miktarı 30'da 1 değil. O zaman hemen ne yaptık? Beyza'yı da eledik. Emin olmadığınız zaman diğer seçeneklere de lütfen bakın tamamına. Toprak ürünleri 10'da 1 demiş, doğru. Büyükbaş hayvan hayır 30'da 1, 40'ta 1 demiş, bu yanlış. Madenler 5'te 1 demiş, doğru ama hepsine doğru cevap vermesi gerekiyor. Bizden istenen bu. O yüzden Beyza'yı da elemiş oluyoruz. Ceyhun'a bakalım. Nakit para altın 40'ta 1 demiş. Doğru mu? Doğru. Toprak ürünlerine 10'da 1 demiş. Doğru mu? Doğru. Büyükbaş hayvana 30'da 1 demiş. Doğru mu? Bu da doğru sevgili öğrenciler. Madenlere 5'te 1 demiş. Bu doğru mu? Evet, bu da doğru. Peki O zaman Ceyhun hepsine doğru cevap vermiş mi? Vermiş. Ceyhun'u bir kenarda tutalım. Her ihtimale karşı D seçeneğine bakalım. Derya nakit para ve altına 30'da 1 demiş. Hemen ilk seçenekte ne yapıyoruz? Derya'yı da eliyoruz. O zaman öğretmenin, Esra öğretmenin bütün sorularına doğru cevap veren kimmiş burada? Ceyhun'muş. Ceyhun'u biz hangi seçenekte görüyoruz? Tabii ki C seçeneğinde görüyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bu haftaki deneme sınavımızın din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin cevap anahtarı da böyleydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.